Ya şu an
Hepinize merhabalar arkadaşlar. <laughs>
Senin YouTube kanalın vardı ya.
Bugün yeni bir ayran yanımı videosuyla hep beraberiz. <laughs> Evet, o zaman başlayalım.
bu kadar söylendikten sonra başlayın.
O zaman başlayalım Erto Bey.
Eray Bey, Yörsan'dan başlayalım, içimden başlayalım. Çok kritik bir karar.
Bence içimden başlayalım.
İçimden başlayalım. Yörsan biraz daha marjinal bir tada benziyor.
Bu güzel duruyor.
Bunu en sonraya bırakalım.
Aynen.
Önce bir çalkalayalım.
Öyle de.
Ayran çalkalanır. Bir çalkalama yöntemleri.
Çalkala bakalım.
<laughs> Şifa şifa.
Çalkala çalkala çalkala.
Çalkala çalkala çalkala.
Tamam abi.
Şimdi açma yerinden sakince, sakin ve ses açamadım.
Ayran da. Böyle tereyağından kıl çeker gibi, anlıyor musun?
Peki açarken yarısını açmayı mı tercih edersin, tamamen açmayı mı tercih edersin?
Ben hepsini genelde açıyorum. Öbür türlü burnuma falan geliyor.
Sen hepsini.
Hoş olmuyor.
Ben böyle şöyle açmayı daha çok seviyorum ya. Biraz daha böyle burnuna gelmeyecek şekilde.
Ha. Tamam, biz böyle açtık arkadaşlar.
Şimdi bir tadımımızı başlayalım bir.
Dur aynı anda. Önce bir gel abi.
Cheers abi. Abi.
Bir şey diyeyim mi? Bu kadar beklemiyordum içime. İyiymiş.
Ya ben o kadar iyi bulamadım ya. Güzel ama
Niye ya? Yağı mağı falan iyi değil mi? <laughs> Yağı tuzu falan iyi geldi ya.
Niye oğlum, siz tadı diyorsunuz.
ya mesela bu lahmacun yanında mükemmel gider. Öyle bir ayran derim ben sana.
Öf harbiden.
Ama mesela başka ayranlar da başka şeyin.
Tam lahmacun yanı.
Tam lahmacun yanına gider.
Yani ayranı ben zaten tek içmem yani. İçeceksen lahmacunun yanına falan içeceksin.
Ya benim bazı günler ayran tek başına içesim geliyor. O zaman mesela başka bir markada tercih edebilirim.
Mesela geliyor mu?
Bazen geliyor.
Ha, benim gelmez. O kadar ayran şey değiliz.
Ben bunu içmeye devam etmek istiyorum. Bunu beğendim ben.
Bitirmek zorunda değilsiniz, şimdiden söyleyeyim de. İsterseniz bitirin.
Ama güzelmiş.
Güzelmiş o. Bunu ben
Ben bunu...
Kaça koyarsınız?
Tamam önce sen söyle.
ya çok aman aman çok beğenmedim. Yani çok yüksek bir yere koymak istemiyorum. Kötü bir şey de değil. Bence bu bir C kalibresinde. Bir Sütaş'tan çok bir farkı yok gibi bence.
C mi?
Senin düşüncen ne?
Evet. Ben beğendim ama B'ye bir tane konulmuş. O da Özelhisar galiba.
Abi aynen.
Özelhisar o galiba.
A'da da bir şey var da neyse önemli değil.
Tamam. Tamam. B'ye konulacak kadar iyi mi? Ben beğendim ama sen de C dedin. Ben de C diyeyim hadi.
C'ye ekleyelim.
C'nin neresine? Yani Sütaş'tan daha mı iyi daha mı kötü onu da soruyorum.
O da
Ben C'nin en iyisine koyarım.
C'nin en iyisidir.
C'nin en iyisi... Okey tamam. O zaman C'nin en iyisine koydum.
C artı.
Tamam.
Tamam. Bunu bir kenara ayıralım.
Verin isterseniz.
Şöyle.
Tamam, içmedim yani.
Ben içerim az sonra.
Bu ne şimdi? Önce bir inceleyelim.
Evet, inceleyelim. Yörsan.
Yörsan, susurluk ayran.
Ne diyor?
Evet.
Enerji 150 kalori.
Tuzu 0.75. Diğerine göre daha az tuzu varmış.
Yani 2.3.
Onun...
Bak benim mesela dikkatimi çeken çok önemli bir şey var burada.
Hı.
Önünde açık ayran, yayık ayran fotoğrafı koymuşlar buraya.
Hı, aynen.
Tadının ona benzeyebileceğini çok düşünüyorum şu an.
Ben çok düşünmüyorum ama bakalım.
Öyle bir şeyse benim için direkt S tier bir şey olabilir.
<laughs>
Böyle paket ayranda açık köpüklü ayran tadını veriyorlarsa
Onu verirse harbiden.
benim için S tier bir şey olur o.
Bunu direkt S'e koyarız.
Bunu bir çalkalayalım gene öncelikle.
Çalkalayalım hadi.
Tamam. Açıyorum. Bak bir tak diye ses gelecek.
As. Bak köpüğü gözüküyor ama bakalım hayırlısı. Evet kapağını şöyle.
Bir bozuk mu bir kontrol etsenize ya. Ben şimdi şey yapmayayım da yine. Ver ver.
Oğlum kefir gibi kokuyor.
Ver bir koklayayım.
O Efe koy ya bunu. <laughs>
Bu iyi birader.
Oğlum dümdüz ayranım hiç bozulmamış.
Tamam gel abi, yok şaka yapıyoruz.
Peynir gibi kokardı yoksa.
Bakayım.
Peynir gibi kokar.
Abi sanki
Kanka benimki kefir gibi kokuyor ya.
Oğlum tuzlu ayran içtim daha ne be?
şifa şifa kardeşim, hiçbir şey olmaz ya.
Ya Cem bizi hasta edecek.
Hayır oğlum ya.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ben prodüksiyonlarıma çok
Hadi bakalım.
Harbi iyi.
selam götürüyorum.
Aynı anda 1, 2, 3. Of. İyiymiş.
Hadi bak güzel bu.
Merak ettim ya. Çok merak ettim şu an. Keşke içseydik ya.
<laughs> Bunu veririm, ben hepsini içmem zaten.
Yok yok.
Ama böyle bir acımtırak bir tat da geliyor. Bu son kullanımı tarihi geçtiğinden dolayı mı acaba?
Ya dur tamam hepsini bitirme tatacağım ben. Oğlum, ama acımtırak tadı gelmez bozuk ayranın. Daha böyle peynire benzer.
Ben içtim bunu şimdi. Abi güzel.
Bu ben beğendim. Benim ayran şeysim varmış ya, tadasım varmış.
Bugün güzel bir aktivite oldu. Ben bu görsel ayranı ya güzel bence. Tadı güzel. Keyifli.
Yine de çok aşırı beğenmedin sanki sen.
Ya gene ben çok ya benim için S'e koyamam abi ben.
S'e koyamayacaksın gibi.
Mesela çok zor yani.
S'e koymam için benim S'e koyacağım şey farklı bir şey benim.
Kaç tane ayran kaldı ki? Daha çok mu var?
Türkiye'deki her ayran olabilir ya. Sınırı yok oğlum bunda. Ben her bulduğum ayran alıyorum yani. Önemli olan tek şeylik olması.
Vallahi ben bayağı beğendim ya. Ya gerçi ilkini de beğenmiştim ama.
Bence güzel bu. Buna bakalım ilk bir sefer senin düşünceni duyalım.
Benim düşüncem tierlist olarak mı?
Önce tier list olarak.
Şimdi Yörsan bu galiba Balıkesir ürünü falan da yanlış hatırlamıyorsam.
Susurluk olduğu için normal yani.
Aynen. Susurluk ayranı. Böyle ambalajı falan da iyi. Son kullanım tarihi de eğer iyi olsaydı muhtemelen ben bunu Allah A'ya Ma'ya koyardım.
Tamam.
Ben de öyle bir şey düşünüyorum tam olarak.
A'ya koyardım.
Ama ve lakin bir hafif bir
O yüzden tarihi geçmiş biraz peynir tadı alıyorum. Acımtırak bir deterjan tadı da var içinde.
Ya Allah be.
<laughs> İşini de zaten atmışlar, getiriyorlar bize. Burada dalga geçiyorlar bizimle.
Evet, o yüzden ben B artı derim buna.
Profesyonel gurme olarak. B artı mı?
Yani B'ye koyacak.
Aynen, yani B'nin en iyisi.
Ben B'nin en iyisi koymam mesela. Özelirsen B altına koyarım ama B'ye koyarım bunu mesela.
Özelhisar var değil mi orada? Oğlum Özelhisar S işi
Çok ekşi abi,
Evet,
ya.
çok ekşi abi.
S abi,
Özelhisar mesela.
Çok ekşi abi.
B'ye niye koyuyorsun şu Özelhisar'ı?
Çok ekşi oğlum. Yanında içemez. Bir şeyin yanında içilmez diye koy.
Ama tek başına içersin onu. Öyle bir got bir şey. Tek başına yukarıda durmayı hak eden bir şey o.
Evet. Bunu da tek başına ben bunu B artıya koyarım ya.
Ben...
Özelhisar tamam, oraya koymuşsunuz. Benimle alakalı değil yani.
Ya özellikle düşünme sen şey diyorsun.
Aynen. Ben B artı diyorum buna.
Evet tamam. Ben de B artı diyorum o zaman.
Sen de B artı diyorsun. O zaman direkt B'nin en üstüne koyar.
Aynen.
Özür dilerim Özelhisar.
Çok önemli değil ya. Başka şeyiniz var mı? Düşünceniz, söylemek istediğiniz.
Düşüncelerimiz.
Ben bu konsepti çok sevdim. Arada dahil olmak lazım.
Aynen öyle.
Umarım Cem Hocam bizi çağırırsa, Cem Hocam bizi çağırırsa istediği zaman ayran.
<laughs> Orijinal bir konsept gerçekten.
Gerekirse tarihi bir ay geçmiş olsun. Gene deneriz onun için.
Bir de